Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere köz patlıcan konservesi tarifi vereceğim. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle patlıcanlarımı ben fırında közledim. Dilerseniz közde veya ocakta da közleyebilirsiniz. İyicene yumuşayıncaya kadar közleyin. Fırınınızı en yüksek dereceye ayarlayın. Ve içerisinde böyle iyicene yumuşayıncaya kadar közledim. Üzerine de terlemesi için bir naylon poşet kapatıyorum. Bu şekilde yumuşamış oluyor ve içerisine çok rahatlıkla alabiliyoruz. Bir bıçak yardımıyla şöyle ortadan ayırıyorum ve kaşıkla sıyıra sıyıra çıkarıyorum. Bu yöntemi ben de yeni öğrendim. Gerçekten çok kolay ve pratik bir yöntem. Bu şekilde çıkarması çok kolay oldu. Size de bu şekilde çıkarmayı tavsiye ederim. Öbür türlü soyarak çok daha uğraştırıcı oluyordu. Ve bıçakla da istenilen küçüklükte, büyüklükte şöyle kesiyorum. Bir tabağa alıyorum. Bütün patlıcanlarımı aynı işlemden geçirdim.
Zoomladın mı?
Ve hemen şöyle minik kavanozlar kullandım. Bir kaşık yardımıyla içerisine alıyorum. İyicene bastıra bastıra içerisinde hiçbir hava kabarcığı kalmayacak şekilde dolduruyorum. Şöyle kaşığınızla iyicene bastırırsanız boşluk kalmadan doldurabilirsiniz.
Şey
Peçeteyle de şu kenarını iyicene kuruluyoruz ve kavanozlarımızı mutlaka kaynar suda kaynatıp kapaklarını da kaynatıyoruz önceden. Şöyle bir çay kaşığı kaya tuzu ekliyorum üzerine. Biraz zeytinyağı veya sıvı yağ ekliyoruz. Kapağımız da kuru olsun. İki geri ve bir ileri sıkıca kapatıyorum.
Ve hemen bir tane daha gösteriyorum. Bütün konservelerde mutlaka kavanozlarımızı kaynatıp içerisinde bakteri oluşmasını engelliyoruz bu şekilde. Kapaklarını da kaynatıyoruz ve şu kapak kısmının kuru olmasına dikkat ediyoruz arkadaşlar. Üzerine bir çay kaşığı kaya tuzu ekliyorum. Sıvı yağımı ekliyorum. Zeytinyağı da olabilir. İki geri bir ileri sıkıca kapattım ve kavanozlarım hazır. Dilerseniz büyük kavanozlar da yapabilirsiniz bu şekilde. Şöyle derin bir tencereye alıyorum. Üzerine su geçecek kadar derin olsun tenceremiz. Şöyle suyumu ekledim. Bir tane kavanozum diğerlerinden daha büyüktü. Üzerine su geçmedi. Onu ters çevirdim. Şöyle ters çevirerek de kaynatabilirsiniz. Şöyle ters çevirerek kaynattım ama çok azıcık sıvı yağ içerisinden sızmıştı suyun içerisine. Eğer derin bir tencereniz varsa düz bir şekilde kaynatın. 15-20 dakika kadar kaynattım. Şöyle fokur fokur kaynattım. Ve artık konservelerimi çıkartabilirim. Çıkartıyorum ve temiz bir bezin üzerine ters çeviriyorum. Üzerini de kapatıp 24 saat bekletiyorum. Ertesi gün açıyorum ve kontrol ediyorum. Vakumlanıp vakumlanmadığını şu kapak kısmı içeriye doğru çökük olacak hafif arkadaşlar. Eğer bombeli ise yukarı doğru, dışa doğru o zaman vakumlanmamıştır. İçe doğru çökükse iyi vakumlanmıştır. Artık 2 seneye kadar rahatlıkla kullanabilirsiniz bu konserveleri. Hepsi gayet güzel içerisine doğru çökmüş. Eğer çökmemişse, dışa doğru bombeli ise onu hemen açın, kullanın ya da tekrar kaynatıp vakumlamasını sağlayın. Ve konservelerim hazır. İstediğim zaman hemen açıp kullanabilirim. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayalım lütfen. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.